Sayın Aydoğan buyurun.
Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bunlar aşımıza ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü Adiloş bebe diyor şair. Siz misiniz? Siz misiniz? Kim? Ben kimseyi kastetmiyorum. Sadece verecek olduğum örneklerde aşa örneğe, aşa ekmeğe göz koyanın kim olduğunu anlayacaksınız. Eskişehir'de yirmi beş yıldır devam eden bir aşevi var. Yardımlarını kestiniz, aşevinin kapısına kilit vurdurdunuz, belediyenin aşevi. Muratpaşa'da aynısını yaptınız, Odunpazarı'nda aynısını yaptınız. Bu yoksul halkın ekmeğiyle, aşıyla oynuyorsunuz. Hazmedemiyorsunuz otuz bir Mart'ta kaybettiğiniz belediyeleri. Alışacaksınız. Alışacaksınız yetki bölüşmeye, erk bölüşmeye alışacaksınız. Ama ne yapıyorsunuz? Ama ne yapıyorsunuz? O yoksul halkın gırtlağından geçecek bir lokmaya kan doğrarken yine o yoksul halkın cebinden aldığınız vergilerle beşli bir grubunuz var ve bir de otoyolcu, tünelci, şehir hastanecisi, havalimancı gruplarınız var. Onlara peşkeş çekiyorsunuz. Şu yoksullukta, devletin fitre ve zekat istediği ortamda hala bu hazineden onlara döviz üzerinden para ödüyorsunuz. Dünyanın milyarlarca dolar harcadığı, hazırladığı bir salgın ortamında on beş milyar doların da bir kısmını onlara vermek üzere bizi her yerde mahkum ediyorsunuz. Bu halin sorumlusu sizsiniz. Adalet fakiri de sizsiniz. Adalet fakirisiniz. Adalet fakirisiniz. Konfüçyüs'ün söylediği gibi adalet kutup yıldızı gibidir. Her şey onun etrafında döner. Getirdiğiniz yasa teklifi adaletsiz. Buradan vatandaşlarımız bizi duysun. Özellikle kader mahkumları duysun. Cumhuriyet Halk Partisi onların cezaevinden çıkması için diri diri burada onlarla destek veriyor. Anlaşılması gereken ana konu şudur. Sizin kendi dünyanızda çizmiş olduğunuz, size muhalefet eden, sizin dışınızda kalan bütün vatandaşlara yönelik saldırgan fikriyatınız nedeniyle hala cezaevinde kalması gerekenler diye tarif ettikleriniz bir kısım insanla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi burada mücadele veriyor. Onlar kimdir? Onlar bu topraklarda seçilmiş insanlardır. Onlar bu toprakların münevverleridir, yazarıdır, çizeridir, hakkını arayanıdır, vatanını sevenidir. Ama sizin af anlayışınız ya da infaz anlayışınızda uluslararası ve evrensel hukuk normlarından bir şekilde nasibini almadığı için, ideolojik baktığınız için elinizdeki bütün imkanları rakiplerinizi yok etmeye yönelik kullanıyorsunuz. Bu vicdansızlıktır. Bu adaletsizliktir. Bunun arkasında duranlar da bu adaletsizliğin ortağı olurlar. Burada defalarca söyledik. Bu ülkeyi soyanları yazan gazetecileri içeride tutuyorsunuz.
Gencecik harp okulu öğrencilerini içeride tutuyorsunuz dedim. Onları içeride tutarken FETÖ'nün bir numaralı finansörünü, FETÖ'nün bir numaralı himmet paralarını Pensilvanya'ya taşıyan insanı Turizm ve Tanıtma Ajansı'nın yönetim kuruluna alıyorsunuz. Kendi yaptığınız yasalar bile sizi yok edecek nitelikte. İltisak diye yasalara madde koydunuz. İşte bu yaptığınız iltisaktır. Bu hukuk bir gün gelir size bu iltisakı sorar. Dikkat edin, doğru işler yapın. Ben burada dün size Maide suresi sekizinci ayeti okudum. Hepiniz buradasınız. İnancından kimsenin şüphem yok. Size anlatamadım. Bu ekrandan vatandaşlarımıza anlatıyorum. Onlar bizi dinlesinler. Size oy verenler, bize oy verenler. Bütün Türk milleti bizim çözüm ortağımızdır. Onlara anlatıyorum. Diyorum ki siz karşıtlarınıza karşı adaletsizlik yapmayın. Bu inanç temelli de yoktur. Anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesine de aykırılıktır. Önümüze hile-i şehriyeyle beraber bir yasa getiriyorsunuz. Genişletelim diyoruz. Şunlar olsun, bunlar olsun diyoruz. Bütün kurumları işgal altına aldınız. Bu meclisin iradesine saygınız yok. İki parti meclisi baskı altına aldınız. Açıkçası yandaşlarınız, mafya, çete, bozuntusu kimler varsa çıkacak. Bu milletin ulvi evlatları cezaevinde yatacak. Yokuz. Hırsız, soyguncu, devleti soyanları çıkarırken soyguncuları, yazanları içeride tutamazsınız. Müsaade etmeyiz. Milletimiz duysun. Milletimiz buradan duysun. Hırsızı, soyguncuyu Burhan Kuzu gibi, Burhan Kuzu gibi bir şekilde mafya, bir şekilde uyuşturucu tüccarlarını kayıran, size göre herkes FETÖ'cü. FETÖ'cü, FETÖ'cüleri siz iyi tanırsınız. Burhan Kuzu gibi devletin imkanlarını bir uyuşturucu,
Sayın Aydoğan, sözlerinizi tamamlayın.
gırtlağınızda bir kılçık var, onu çıkarın. Hala aynı görevde tutuyorsunuz. Hala ve bu yasayla beraber usulen onu da buraya dahil ettiniz. Numaralı yere biz dava açtık diyorsunuz. Söyledim, kimi kandırıyorsunuz? Adaletsizliğinizle beraber bu milletin önünde eriyorsunuz. Eriyeceksiniz. Sizin gücünüz sadece etrafınızdaki üç beş kişiyi korumaya yönelik. Yokuz. Sizinle değiliz. Biz milletimizle beraberiz. Milletimizin konsensüsüyüz. Hepinize saygılar sunuyorum.